Bağlama gibi belki perdeleri yoktur ama tabii ki notalar vardır. Düşünülenin aksine sadece Karadeniz parçaları değil, bütün musikileri icra edebilirsiniz. Ben sizlere göstermeye çalışayım. Çift jandarma geliyor kaymakam konağından. Hüzünlü bir hayat hikayesi vardır Artvin yöresinin. Sıradaki parçada canım Trabzon'umdan olsun. Rize. Ne demiştik? Sadece Karadeniz parçalar değil, bütün musikileri icra edebilirsiniz demiştik. Artık Karadeniz'den ayrılalım. Bir kemençeli Ahmet Kaya'dan Şafak türküsü güzel olabilir. Halk müziği de olur. Bir kemençeyle Ege'ye gidip orada zeybek oynayan insanlara harmandalı çalabiliriz. Sanat müziği de olur kemençeyle. Bir kemençeyle çok güzel bir marş bile çalınır.
Marş çaldık, sanat müziği çaldık, halk müziği çaldık, Ege'ye gittik, neredeyse Anadolu'yu dolandık ama bir kemençeyle başka diyarlara da gidebiliriz.
Ciao bella.
Böyle bir enstrümandır kemençemiz değerli dostlar. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Alkışlarınıza.